Hop, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün ne yapıyoruz? Evet. Değişmiş. Mini rework bir Akali bir de biz test ediyoruz. Bakalım. Değişik şeyler oldu. Akali'ye böyle bayağı bir, bir şeyler yaptılar. Getirdiler. Ee, kankiler adamlar geliyor. Neyse tamam. Şimdi gençler ekrana ben bütün hepsini gö- koyuyorum. Tamam mı? Her şeyi şu an ekranda görüyorsunuz. Aynı zamanda ürünlerimi de görüyorsunuz. Hepsini, tamam mı? Her şeyi görüyorsunuz şu an. Q'nun enerjisi yüz otuzdan başlıyor ama gitgide azalıyor. Bak yetmişe iniyor. yüz otuz, yüz otuzdan yetmişe iniyor. Enerjisi biraz bozuktu bunun. Kötüydü o durum o yüzden. Tamam. W'su artık ye-, seksen enerji yeniliyor. Üstüne bir de sizin iki yüz enerji cap'inizi, yani sınırını iki yüz seksene çıkarıyor. Ultisinde ve E'sinde birkaç değişiklik var. O damage'sal olarak olduğu için onlardan çok bahsetmiyorum. Şimdi karşımızda A sekiz Yasuo var. Oynayacağız bir Yasuo'ya karşı ya. Bakalım. Umarım güzel bir video olur. Ama ilk başta yüz otuz biraz fazla. Early'si bir tık zayıfladı. Late'i biraz daha güçlendi diyebiliriz. Bak enerji bitti şu an. Hem aynı zamanda bu arada Q minyonlara daha az vuruyor. Ekstra bir damage şeysi yok. Onu da söyleyelim. Bir tık sıkıntı yaşıyor Akali early game'de minyon kesme konusunda. Ama şu an iyi, altıda altıyız. Ama ilerleyen durumlarda ne olur bilmiyorum. Bak mesela kaçtı bile birkaç tane minyon. Hop buradan yenilmez, yenilmez ne ya? Yıldırımı da vurduk. Tamam. W attığımız zaman gördünüz mü bilmiyorum ama altın böyle kırmızı oldu. İşte o iki yüz seksen enerji yaptığınız demek oluyor. Lan minion bloktan gidemedim adama ya. Ha şimdi ben bu adamı keseyim mi? Adamı keserim birazdan ya. Bu arada artık pasifi, yani Q attıktan sonra hani bir range'den çıkıp ondan sonra girip böyle fış fış bıçak sall-, sallıyoruz ya. İşte o artık enerji yenilemiyor. Onu da söyleyeyim. Her şeyi böyle göstereyim. Bence güçlü olacak Akali. Şimdi bakalım, deneyeceğim ben de. Ben de ilk defa deniyorum. Hmm, pro çıktı. Aa, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şey demene de gerek yok. Abi Q'ları nereye gidiyor ya falan filan demeye gerek yok. Ben bunları bilerek atıyorum. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Ama abi güzel minyon kestik. Sıkıntı minyon kesmekte, onu da halledebiliyoruz şu anda. Karşı jungle kim? Jax. Aa. Oo, geliyorum, geldim geldim geldim. Ekmek var mı bize? Riven de orada.
Oh. Son anda flash koyduk. Aslında tam base yeri ha. Burası. Evet evet tamam tamam. Bir de Ignite atlamadan ben kesmeyi isterdim. Ama olsun. Bura base değil abi. Ah, onu da nasıl kaçırdık? Azıcık törpüleyeceğim ya. Kaybedeceğim X P'yi. O yüzden base atamıyorum ya. Şimdi diyeceksiniz ki abi çoktan gidip gelmişsin. Bu minyonlar gitmişti ya. O yüzden atmadım base. Vallahi troll değil bu sefer. Troll değil yani. Şimdi kaçıracağız wave ama yapacak bir şey yok abi. Çok fazla minyon vardı orada. Dönemeyeceğim ki. Of of çok saçma kaldık ya. Bu arada Q'yu beşinci seviye yaptım ve Q şu an gerçekten iyi bu arada. İzleyip geleyim ya. Siz de bir like atarsınız gençler. Mükemmel olur. altı olduk. Bu adam nerede? Nerede bakalım ya. Şeyde mi lan? Ejder'de mi? Yürüyorum. Ee, tamam orada değil. Sadece Jax var. Bizimkiler zaten gitti. Ben lane'de kalıyorum. Yasuo da burada. Yine de yedik. İyiyim ya. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Adamı kesiyorum. Ne yapacağım? Nasıl bait ama? Of çok kötü oynadım ya. Aa, ama olsun olsun. Bu kadar rezalet oynayıp nasıl kestim adamı bilmiyorum. Anam oğlum ne oluyor lan? Minyonları ölüyorum. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Hepsi planlı abi. Base atayım da daha fazla trollemeden. Ignite'ım olsa direkt keserim ya. Direkt girer keserim. Deneyelim mi? Bence denemekten bir şey olmaz ya. Bence deneyelim. Ne dedim ama? Zınk. Girdik kestik. Çok hızlı. Oh iyi ya. Saçma salak trollemektense böyle killer almak iyidir abi her zaman.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Yalnız bu Q yetmiş. Uuu çok iyi olmuş ha. Q çok iyi geliyor. Süper süper. Bayağı iyi. Gerçekten iyi. Güzel buff.
Kimseye hesap vermiyorum.
İyi var. Adamı kestik. Üstüne bir de şimdi plate alacağım. Oo çok iyi çok iyi. Okey. Bu wave itmezsek ne olur? Ayıp olur. Yani. üç tane Q atabiliyorum. Bir tane de W atsam bir tane daha Q atacağım. Mükemmel buff. Çok beğendim. Bayağı iyi olmuş bu arada. Gerçekten iyi olmuş. Kötüydü. Gerçekten çok kötüydü Akali. Abi şimdi diyeceksiniz ki Akali'nin nesi kötüydü? Çok güçlü değil miydi? Benim karşıma geliyor bana tek atıyor falan filan. Değil ama. Oynasanız da anlarsınız. Ben bugün bu el tek atıcı oynayayım bakayım bunu ya.
Acı verecek.
Şu an girip istediğim gibi zıng zıng keserim herkese. Aha oraya gideyim de keseyim hepsini vallahi. Oğlum Zinza ne yapıyorsun lan?
Takımından biri katledildi.
Ha, gel gel. Alamet açmak istiyorum şu an, anlamadım.
Bir deneseydin bari.
Girelim mi? Girelim mi? Girelim mi? Bence girsem keserim. Direkt keserim ben de. Dive mi atsam yoksa ya?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ne yapsam ya? Çok arada kalıyorum. Arada kalınca sıkıntı oluyor. Oğlum çok iyi kesim lan. Zıng zıng hızlı kesiş. Güzel güzel. Tamam.
Ben Kingo'nun yapmak istemediği şeyleri
Açma buraya. Ben açtım zaten. Hmm. Onu keselim. Zınk. Tamam. Buradan da first tower alalım o zaman biz.
akılları varsa benden korkarlar.
İyi abi. Şu an manyak oldu. Durumumuz gayet iyi. Aa, buradan bir tane daha kafa attırsak. Güzel. Gelip şey yapmasını istiyorum ya.
Beni durduramaz.
Hiç E Q atmıyor. Biraz E Q atsana ya. Hep sadece normal Q. Normal Q, normal Q. Nereye kadar abi? Fark ettiğini bilmiyorum. otuz sekiz tane Q atabiliyorum. İşte bundan bahsediyorum. Bu yüzden güzel buff olmuş diye.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Yatın oğlum aşağıya. İlk başta şeyin R'sini aslında R bastım da.
Bulundu.
Ee, Leona R'sini.
Eski usuller işe yaramıyor.
Yemedi. Cidden şey yapamadım. Ama olsun. Kestik mi kestik. Gayet iyi. Topa gelip toptakini de kesmek istiyorum ama karşıma Jax çıkacakmış gibi geliyor. Bakalım. Q Ignite ölür mü o adam? Şimdi biz de neyse yapacağız bir şeyler ya.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var.
Riven'ı yakalamak aslında bayağı zor bir şey de. Ha, o bana girmeyi denediği için kaybetti.
İntikam böyle bir şey işte.
Tamam. Ben hemen base'iyim de geleyim. Oğlum bir şey kesmiyorum, kesmiyorum. Birilerini yakalayıp tek atmak istiyorum. Gerçek manada atarım şu an. Çok güçlüyüm çünkü. Bu arada buff çok felaket olmuş. P B A'de oynamak istemedim. Çünkü çok lag oluyor.
Bolca vaktim var.
Adam akıllı oynayamıyor. O yüzden oynamak istemedim. Yani yalan yok. T R'ye gelsin onu bekledim. Dün canlı yayında da abi Akali oynar mısın? Akali oynar mısın? Akali rework'üne bir baksana dediniz. Ben de dedim neden videosunu atmayayım? Cuma günleri saat sekizde. Aslında pazartesi, çarşamba, cuma günleri saat sekizde. sekiz gibi oluyor. Discord'a gelirseniz ben şeyi zaten belirliyorum. Söylüyorum. Diyorum ki bu saatte açacağım gelin diye. O şeylerde geliyorum, yayın açıyorum. Güzel oluyor. Gelirseniz mutlu olurum. Neredesiniz? İkiniz de base mi attınız ya? Keşke böyle Jax'la beraber girip saldırsalar da bana ikisini beraber kessem ya. Şu an o güç var bende. Bu ne abi? Kimse gelmiyor. Hah, gel abi. Gel. Gel buraya. Hayır. Gel buraya. Benim çekil önümden ya. Oğlum. Buraya zıplar diyenler. <laughs> Ee, güzel güzel. Aa, ben base'lemiyorum ya. Bot lane'e gidip botu da keseceğim. Aa bitti. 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 Niye bitti? Aa çok hızlı bitti ya.
Evet gençler. Şöyle bir damage attık. Bence çok güzel olmuş. Gerçek söylüyorum. Gerçekten güzel olmuş. Güzel dengelemişler mi? Dengeli mi değil mi? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Video like atıp kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.